O deriden kendi elleriyle öyle güzel bir çift ayakkabı yapmış ki parlayan yıldızlar gibiydi. O anda atölyenin penceresinden içeri yaşlı bir kadın girmiş. Meğer periymiş. "Senin içtenliğin her şeyden güzel," demiş ve bir sihir yaparak Ela'nın üstünü başını ışıl ışıl kıyafetlerle donatmış. Ela saraya koşmuş. Baloda herkes onun zarafetine hayran kalmış. Prens Ela'yı görür görmez aşık olmuş. Ama gece yarısına kadar sürecekmiş büyü. Ela vakti gelince saraydan hızla çıkmış, koşarken bir ayakkabısını düşürmüş. Prens sabaha kadar o ayakkabıyı taşıyarak köy köy dolaşmış. Sonunda Ela'yı bulmuş. Ayakkabı Ela'nın ayağına tam oturmuş. İşte böylece Ela ve prens büyük bir düğünle evlenmişler. Ela, çalışkanlığı ve kalbi sayesinde mutlu bir hayat sürmüş. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kalbinde iyilik taşıyan herkese.